Havuzlu Asmazlar Konağı, az önce buralı bir bayan
Hocam ben size
mutlaka burayı görmeden giderseniz eksik olur, girin dedi. Israrla söyledi bunu. Biz de Havuzlu Asmazlar Konağı'na girelim. Çekim izni verdikleri müddetçe çekeriz. Vermezlerse kapatırız. Evet, girdik. Havuzlu Asma.
İlk restore edilen konakmış hocam burası.
Evet, şimdi burada böyle tabii şeyler var.
Evet.
Oturmaları, bahçe düzenlemeleri.
İlk restore edilen konak.
İlk restore edilen konak diyorlar. Evet, şimdi şöyle dışarıdan çekelim. İçeride kapatalım.
Bak, çiftlik falan var. Bak
İçeriden kapatalım. Evet, güzel görüntüler var bahçesi. Gayet güzel.
Şıklıklar. Çok Hocam bahçeyi çok güzel tanzim etmişler.
Havuzlu. Akşamları da Evet.
Daha önce geldiğimizde burada bir gül vardı. Kaç sene önce geldiğimizde şurada bir
Evet, tuvalet bölümleri de var. Bahçede oturan insanlar.
Gül vardı.
Evet, buralarda
Yok. Evet.
İçeriye girmeye çalışacağız şimdi.
Hocam ben de böyle yapacağım ya. Bahçenin dizaynını ben de böyle yapacağım ya. Ne yapayım? Hocam.